Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar dünya yok etme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yani dünyadaki bütün gezegenleri yok etme oyunu oynuyoruz. Ama size şimdi diyor beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri yani bu sefer ayrı videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video çok like gelirse arkadaşlar bu serinin devamı gelecektir. Arkadaşlar o zaman hemen videoya geçelim. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar şu anda başlıyor oyunumuz. Görüyorsunuz. Evet, burada dünya var. Ve biz bu dünyayı arkadaşlar yok etmeye çalışıyoruz. Şimdi başka uzaylılar da var. Bakın burada şeyler var arkadaşlar. Ben bugün size arkadaşlar makine dünyasını yok edeceğim. Evet arkadaşlar. Çok zor bir dünya. Çok bu koruma kalkanlı bir dünya arkadaşlar. Enerji kalkanı var bunda arkadaşlar. Çok güçlü bir uzaylı. Yani uzay. Gezegen yani demek istedim arkadaşlar. Ve o zaman hemen videomuza başlayalım. Şimdi burada silahlarımız var. Bu silahlarla o gezegeni yok etmeye çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar bu koruma kalkanı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Koruma kalkanı var. Hiçbir şey olmuyor. Ama o koruma kalkanını yok etmem lazım. Hadi hadi. Hadi lütfen hadi yok ol yok ol. Koruma kalkanını yok edeceğim. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Görüyor musunuz? Koruma kalkanlı çünkü. Buna hiçbir şey yapamıyorum. Ama benim çok özel bir ışınım var. Buz ışını saldırısı. Buz ışını saldırısı. İşte bu arkadaşlar. Buz ışını saldırısı kalkanı kırıyor. Hadi buz ışını. Hadi kırıyor. Kırmızı oldu kalkan. Kırıldı. Hemen şöyle çizelim. Kalkanı kırdım. Hayır hayır, devam etmem lazım. Devam etmem lazım. Hadi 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 hadi. Hah, şimdi bıraktım ve kalkan aktif moda geldi. Bir sürü kişi öldürdüm arkadaşlar. 300 milyon kişi öldürdüm. Çok iyi. Şimdi ben buraya bir tane bundan atıyorum. İki tane hatta. Hadi gelin, hadi gelin. Bu dünyayı yok edeceğiz. Bunlar çiziyor. Hadi oğlum, çiz kalkanı kır. Burada da özel silahımız var. Şeytani yumruğu çağırıyorum. Şeytani canavar. Kır şunu, kır kır. Gördüğünüz gibi şeytani canavar geldi. Bakın. Of, çok iyi değil mi arkadaşlar? Oyun çok süper. Şimdi yumruğuyla vuracak. Oo! Gördünüz mü? Bir sürü çağıracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü çağırdım. Arkadaşlar oyun kasıyor. Bir sürü çağırdım için. Hadi vurun. Hadi vurun oğlum. Hadi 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 hadi. Bu dünyayı yok edebiliriz. Hadi. Vurdu. Vurdu.
Oo, bayağı bir kişi. Oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Bir tane çekirdek var ve bu dünyayı koruyor. Ama orada kalkan var. Onu kırmam lazım. Arkadaşlar ne yapabilirim? Oraya buz ışını atmam lazım. Hadi buz ışını. Buz ışını onu kırıyor. Oraya kırabilir. Kırdı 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 kırdı. Oo, çekirdeğini yok ettim. Ay, çekirdeğini yok ettim arkadaşlar. Arka arka şimdi. Arkadaşlar. Hadi bu uzaylı burayı yok edebilirim. Hadi. Ya hayır ya. Şimdi kalkan aktif moda gelecek. Yok ya. Kalkan aktif moda geldi. Hayır, gelmedi arkadaşlar. Kalkanı kırdım. Yani o küre vardı ya, o kalkan kırıldı artık sonsuza dek. İstediğimiz gibi dünyayı şimdi yok edebiliriz. Bu gezegeni. Hadi şeytani yumruk çağırdım, vursun. Vursun. Vur. Hadi vur. Vurdu. Aa, iki tane çarpmışım. Vurdu. Üç tane. Oo, arkadaşlar. Çok kişi yok oldu. Ama hala daha çok kişi var. Bir sürü şeytani yumruk çağıracağım. 1, 2, 3, 4. Şimdi bir de arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Çok kötü bir şey yapacağım. Şimdi şimşek saldırısı. Gördünüz mü? Vuruyorlar arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar dünya yok oldu. Bu gördünüz mü? 0 milyon kişi hayatta şu anda. Hepsini yok ettim. Şunun haline bakın. Makine dünyasını yok ettim. Makine dünyasını yok ettim. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar hangi uzaylıyı yok ettim? Bu sefer dünyayı yok edelim bence. Şimdi dünyaya iki tane uzay atacağım. Gezegen atacağım. Gezegen saldırısı. Gezegen saldırısı devam. Hadi gezegen saldırısı. Hadi girin içine. Dünyayı yok edin. Şimdi bu şimşek saldırısı. Oo, dünya da yok oluyor arkadaşlar. Sadece gördünüz mü arkadaşlar? Dünya yok oldu arkadaşlar 2 dakikada. Gördünüz mü? 0 milyon kişi hayatta. Şimşek saldırısı dünyayı yok etti komple. Çok güzel. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna bir video beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.